Ben karısız duramam, kalamam karısız ben, duramam karısız ya. Vallahi duramam ya, şimdiye kadar ama. Bu zamana kadar kaç sefer evlenmeye şey ettim, teşebbüs ettim de evlenemedim. Kalktım evleneceğim, teşebbüs ettim, bulamayayım. He, vallahi bulamıyorum. He, he. He, he. Yok orada. Vallahi yok. Vallahi yok. Yok yok.
Onlar ibne duruyor, onlar ibne duruyor vermeyin.
Onlar ibnedirler, vermeyinler, vermeyin. İbnedirler onlar, vermeyin. Vermeyinler işte, ibnedirler işte, Allah Allah. Ne bileyim, ibnedir işte, Allah Allah, vermeyin.
<laughs> Ne bileyim.
Yar diline, diline, kurban olan diline, sesini.
Allah. Yedim yayla yoğurdu, yedim yayla yoğurdu.
Yedim yayla yoğurdu, yüreğim bulanıyor.
Ankara'dan bir güzel.
Ankara'dan bir güzel peşime dolanıyor.
<laughs>
He he, alo.
Ve ise ben yedim yayla
Yedim yayla yoğurdu, yedim yayla yoğurdu, yüreğim bulanıyor, yüreğim bulan. Ankara'nın içinde bir kız peşime dolanıyor, Ankara'nın içinde. Alo, seni gelip al, Ankara'da ben seni gelip alacağım oradan. Vallahi gelip alacağım, billahi de gelip almazsam bak. He, görürsün.
Teyze, teyze bunu
Olur, nasıl olmaz? Oo, olmaz. Olmaz diye bir şey var mı? Olur ya, hiç olmaz, olmadığı iş yok.
Nizami ben teyze bunu mesela flör ne yapacağım, yapacağım.
Keçileri satacağım da seninle blok yapacağım, blok.
Flör, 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 flör.
Blok yapacağım senden. Keçileri satacağım, keçiyi. Ha.
Oo.
Vallahi nereye gitmek istiyorsun sen?
Palayı mı? Pala işi, pala işi ben, pala.
Vallahi zillet nereye gitmek istiyorsun? Seni Ankara'da gelip alacağım, arabaya koyup alacağım.
Pala işine götüreceğim seni, pala işini. Pala işine. <laughs>
Ya var.
Pala,
Alo.
pala işine götüreceğim seni ben.
Palayı üstüne getireceğim seni, palayı üstüne.
Pala işi.
İstersen Uludağ'a da getiririm seni, nereye istersen getiririm seni.
Sen Kemer Dağı'na gel.
Ya Marmaris'e bile getiririm seni, istediğin yere yani.
Varmaya,
İstersen Parma'ya,
Kuşadası'na,
Kuşadası'na, nereye istersen.
istersen Klavyo'ya,
İşler işte, alo, işte, alo. Geleceğim Ankara'ya, seni oradan vallahi kaçırmasam da billahi de kaçıracağım seni. Yeter yeter, Ankara'dan seni gelip kaçırmasam ne olayım bak.
Hangi devlet dairesindesin?
He.
Ya,
Hangi devlet dairesindesin sen? He. Yalan konuşma. Ne kızlı yerde çalışıyorsun. Yalan konuşuyorsun.
gizli yer olur mu ben bu zaman?
Kızlı yerde olur mu bu zamanda? Yalan konuşma bak. Her yalan konuşuyorsun. Bak yalanını tutayım bak.
Kızlı yerde duranları Tayyip Erdoğan alıyor.
Yalanını ben duydum ha burada tuttum yalanını. O kızlı yerde olanlarını Tayyip Erdoğan tutup alıyor.
<laughs>
He he.
O zengin evet. Afiyet.
Ama öyle değil. Tayyip Erdoğan öyle iş. Yani öyle kızlı yerde olanları tutup alıyor.
Bu akşam haberlerde öyle dinledim.
He, bu akşam haberlerde öyle dinledim. Hep alıyor onları yani. Alıyor onları.
Tayyip Erdoğan alacağım bir pensiyonu.
Tayyip Erdoğan onları alıyor. Ben seni alacağım. Ben seni alırım.
Ve bir ara kırfası görmüş kadar
He. Tamam diye bir şey yok. Alacağım seni. Bak Ankara'ya gelip seni kaçırmasam da ne olayım?
Nizamettin.
Gelip alacağım seni arabaya.
Nizamettin.
Atacağım seni otobüse. Tamam.
Nizamettin. Nizamettin.
On tane bilezik yapacağım sana.
Bir ara kafa kırfası görmüş kadar ben orada buradan biraz.
On tane.
Ben yakışıklı homoseksüelim.
Ya.
Ben yakışıklı aynı ses yönüyüm.
<laughs>
He.
Yakışıklı terörist değilim.
Yakışıklı travestiyim ben. Yakışıklı, yakışıklı. Yakışıklı, yakışıklı. Ya sen o telefon numarasını ya ver bana. Telefon numarası yok mu senin? Arayayım seni. Her, her gün ararım seni. Her ne zaman istersen ararım seni yani. Vallahi arayacağım seni bak. O telefon numarasını ya ver bana sen. Telefon numarasını. Ararım seni ben. Ne zaman istersen ararım seni. Ne zaman istersen.
Yani bu telefondan ararsam herkes durur musun?
Ha?
Bu telefondan ararsam seni herkes durur musun?
Bu telefondan arasam seni her durur musun? Her. Her, her.
Kızar mısın?
Ben kızarım.
Kızar mısın diyor.
Kızar mısın yani? Kızar mısın?
Benim Türkçem biraz kıt senin.
Yok, her gün yok. Ara, ara yani.
Ara bir sıra.
Üç günden bir ara, ara yani ara, üç günde bir ararım seni.
Ara bir, ara bir sıra.
Aklıma vurduğun zaman.
Aklıma vurduğum zaman ararım seni.
<laughs>
He he.
Teşekkür ederim.
Tamam.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Ben o, o sen dosana cumhuriyeti bir öptüm.
Teşekkür ederim, sağ ol, teşekkür ederim. Çok naziksiniz.
O sen nasıl dosana cumhuriyeti?
Harikulade.
Yani öptüm, iyi akşamlar.
Seni ben bir öptüm, öptüm seni, iyi akşamlar, seni bir öptüm, öptüm.
Tamam. İyi akşamlar.
Ben akşamdan sonra cumhuriyet bir Nizamettin.
Öpücük. <laughs> Bir öpücük.
<laughs> Muncuk bir an.
Bir öpücük, öpücük, öpücük. Bu akşam da nasıl yalavuz ederim? Bak yatamam.
<laughs>
Ne olursun vallahi yatamayırım geceleri.
Gel, gel.
Gelsen, bir sen gelsen ne olurdu? Vallahi yatamayırım yalavuz bak.
Akşamları kabus görüyorum ben.
He.
Nizamettin. Akşam.
Sensiz nefes alamıyorum. Vallahi billahi alamayırım.
Kabus.
Buralarda hiç duramam sensiz.
Başından kalmış kullan.
Yok yok.
Ben kabus görüyorum. Akşamları kabus görüyorum.
Akşamları kabus görüyorum, kabus.
Kabus.
Yavrum, yavrum.
Kavur görüyorum.
Kavur, kavur görüyorum. Ne görüyorum?
<laughs> Kabus.
Görüyorum Allah Allah.
Allah Allah.
Görüyorum.
Tavuk görüyorum akşamları.
Dört.
Alo. Tamam, telefonda arayacağım seni.
Belki kızmayacaksın bana.
Ama kızmayacaksın. Bak kızarsan o zaman bilmem ben. Kızmayacaksın. Bak kızarsan bilmem.
Yaparsan tonunu çıkarır.
Bir an resim yapıştırdım Nizamettin.
Her gün yok ya. Bir haftada bir.
Bu telefona ilan resimini yolla bana, bu telefonuma.
Samet Akın'ın da resim bir an yapıştırdım.
Bu telefonuma ilan bu telefonuma resmini yolla.
Samet